Mavi Marmara'da, Mavi Vatan'da, Akdeniz'de, Karadeniz'de doğalgaz ararken bize bu içeriden de birileri gülüyordu ama doğalgazı bulduk. Hem de bugün yarın birkaç ay içerisinde sisteme bağlayacağız. Hamdolsun. Önümüz çok aydınlık. Nükleer santral kuracağız dediğimiz günlerde asla olmaz diyorlardı. Ama nükleer santraller de inşallah santralin ilk ünitesi de yakın zamanda açılacak. 2023'te açılacak. Yani hangi birinden alırsanız alın çok fazlasıyla bunları görmek mümkün. Biz bu işleri yaparken bir takım unsurlar, yani özellikle CHP kanadı ve unsurları hep bu iş olmaz diyordu, hep bu işlere karşı çıkıyordu, hep engellemeye çalışıyordu. Halen de öyle. Halen de olmaz diyor, halen de engellemeye çalışıyor, halen de uğraşıyor. Ama biz yolumuza devam ediyoruz, yolumuza devam da edeceğiz Allah'ın izniyle. Biz yeni ufuklara doğru yolculuğumuzu Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde kuvvetli bir şekilde devam ettiriyoruz. Çok dahası da olacak Allah'ın izniyle. CHP bundan 5, 6, 7, 8 ay önce, bir yıl önce hemen seçim, derhal seçim, şimdi seçim, bak göreceksiniz bu yılın sonunda seçim. Biz o gün de söylüyorduk. Siz konuşun, onlar konuşur, biz yaparız. AK Parti yapar diyerek yolumuza devam ettik. Şimdi de başka şeyler söylemeye devam ediyorlar. Ama biz de yolumuza devam ediyoruz. 2000'li yıllarda AK Parti'nin görevi devraldığı günlerde hepimizin eline bir A4 verselerdi, hayallerinizi yazın deselerdi. Ne bekliyorsunuz? Hiçbirimiz bu kadarını hayal edemezdik. Allah'a hamdolsun. Ve bana deselerdi ki bir iktidar gelecek, o iktidar dünyanın ilk savaş uçağını havalandıracak. İnsansız. Hocam çok güzel söyledi. Ayasofya'yı açacak, başörtüsünü çözecek, nükleer santrali açacak, TOGG'u, yerli otomobil. Bunların hepsi bir yana, bir tanesi sadece Ayasofya'yı açan veya sadece başörtüsü sorunu açan bir iktidar, o iktidarın adına bile bakmam, hayatımın sonuna kadar ona oy veririm derdim. Dolayısıyla görevde olurum veya olmam, bütün bu yapılanların hatırına, vefa duyma adına hayatımın sonuna kadar bu çizgide AK Parti'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın neferi olmaya devam edeceğim. Hepimiz de edeceğiz. Çünkü bunların hatırı çok fazla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde 81 ilimizde çok büyük hizmetler gerçekleştirdik.
Vatandaşlarımızın, milletimizin refahını artırmak için gece gündüz çalıştık. Şimdi Türkiye Yüzyılı başlıyor. Türkiye Yüzyılı geçmişin bir muhasebesi, yaptıklarımız ve artık geleceğin planlanması. Gelecekte daha büyük hedeflere nasıl ulaşabiliriz? Bunun planlanması. Türkiye Yüzyılı programını da gerçekleştirerek önümüze yeni hedefler koyduk. Ve inşallah bu hedefleri de tek tek gerçekleştirerek Türkiye'yi dünyanın en güçlü ülkeleri arasında göreceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Yollardan geçtik biz gönül gönüle. Mazlumla hep yoldaş olduk, muhabbet sevgi yoğurduk. El ele bindik durduk, hep beraber bir olduk, bir olduk. Mazlumla hep yoldaş olduk, muhabbet sevgi yoğurduk. El ele bindik durduk, hep
Evet. Evet, sevgili buraya da bakalım. Sevgili film. Geri gel.